KuCoin'in 250 bin dolar değerinde ödül havuzuna sahip etkinliğinden bahsedeceğiz. Buna Coin Hazinesi Karnaval demişler ama bunu Pizza Day olarak yapıyorlar aslında. International, yani uluslararası arenada biliyorsunuz ki Bitcoin pizza alınırken kullanıldı ilk defa, yanlış bilmiyorsam, ve bu kullanımı kutluyorlar aslında bir nevi. Dediğim gibi bu etkinlikte, KuCoin'in bu etkinliğinde 250 bin dolar değerinde bir ödülü havuzu var ve birimiz belki de 100 bin dolar kazanabileceğiz. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Biliyorsunuz ki kanala abone olmak ve beğen butonuna basmak ücretsiz, aklınızda bulunsun. Şimdi bu etkinliğe nasıl katılabiliriz? Öncelikle etkinlik maalesef sadece yeni kullanıcılar için. Ama şurada şöyle bir avantajımız var. Eğer bu sene içinde kaydolduysanız ve herhangi bir al-sat işlemi yapmadıysanız siz de etkinliğe katılabiliyorsunuz. O yüzden videoyu şimdi kapatmayın derim. Peki nasıl bir ödül havuzu yapmışlar ve etkinlik süresi ne zaman? Arkadaşlar etkinlik 16 Mayıs ile 30 Mayıs arasında geçerli olacak. Biz bu tarihler arasında geleceğiz, KuCoin'den bir hesap açacağız. Eğer isterseniz hesabı videonun aşağısında bulunan açıklamalar kısmındaki linki kullanarak açabilirsiniz. %20 komisyon indiriminiz oluyor böylece benim referansımla açtığınız için. Tabii ki de komisyon indirimi önemli çünkü bu etkinliğe katılabilmek için birkaç alsat yapmamız gerekiyor. Neden fazladan komisyon ödeyelim, değil mi? Peki nasıl katılım sağlayabiliriz? Geldik, hesabımızı açtık. Videonun aşağısındaki linki kullandık varsayalım ki veya kullanmadık. Fark etmiyor, kullanmak zorunda değilsiniz. Ama bu tarihler arasında hesabınızı açtınız. Sonrasında şuradaki ödül havuzundan bir ödül alacaksınız. Bu da şu şekilde işliyor. Aramızdan biri 100 bin dolarlık bir Bitcoin alacak. Umarım bu videoyu izleyenlerden birine çıkar. En azından bir Türkiye çıkar. Bir sonraki arkadaş da başka bir arkadaşımız da 1000 kişi, yani 1000 kişiye 100 dolarlık Bitcoin verilecek. Yani 1000 kişi de 100 dolarlık bir Bitcoin alacak. 1000 şanslı kişi. Ve 50 bin dolar ise geri kalan insanlara bölüştürülecek. Mesela atıyorum bir kişi 100 bin dolara aldı. Diğer 100 dolar da diğer 1000 kişi arasında, yani 100 100 100 bölüştürüldü. Geriye kalıyor 50 bin dolar. Orada da atıyorum, varsayıyorum şey var, 5 kişi var, her biri 10 bin dolar, 10 bin dolar alacak. Anladınız mı? Böyle bölünüyor. Atıyorum hani 5 kişi değil de 100 kişi var. 50 bin dolar 100'e bölünecek. Dağıtılacak eşit bir şekilde. Kampanya aynen bu şekilde. Nasıl katılım sağlarız? Öncelikle bir hesap açacağız. Eğer hesap açmayı bilmiyorsanız biz bunu da anlattık. Sağ üst köşeye kartını bırakıyorum. İzleyebilirsiniz oradan. Sonrasında hesap açtıktan sonra şöyle yapacağız. Spot işlemlerde 100 dolar değerinde bir işlem yapmamız lazım katılım sağlayabilmek için.
16 Mayıs ile 30 Mayıs arasında. Bakın burada da yazmış zaten. 2022 yılının başında kaydolan arkadaşlar da aynı şekilde herhangi bir alsat yapmadıysa onlar da katılabiliyor. Aklınızda bulunsun. Ne yapacağız? Dediğim gibi tek bir emir ile arkadaşlar. Yani bir piyasaya gireceğiz. Tek de 100 dolarlık spotta bir işlem hacmine erişeceğiz. Ve bunun karşılığında bir adet çekilişe katılma bilet hakkı kazanacağız. Şöyle düşünün. Girdiniz spot piyasalara, Bitcoin'i açtınız. 100 dolarlık Bitcoin aldınız. Ardından sonra sattınız. Sonra tekrardan 100 dolarlık aldınız. Böylece iki tane biletiniz oluyor yanlış anlamadıysam. 5 tane bilete kadar kazanabiliyorsunuz. Yani 5 tane çekiliş hakkınız oluyor her 100 dolarlık işleminizde. Bu da aklınızda bulunsun. Yani bundan dolayı 100 dolarlık işlem yapmamız gerekiyor. Ve sonrasında da kampanya açıklandığında, yani bu kampanya bittiğinde ödül havuzundan size bir şey çıktıysa e-mail olarak size bir bilgilendirme maili atıyorlar. Yani e-mailinize bir mail geliyor. Bunun sayesinde de otomatik olarak ne yapıyorsunuz? Haberiniz de oluyor. Bakın burada ne yazmış zaten. Kazananlar etkinlik bittikten sonra e-posta yoluyla bilgilendirilecek ve ödüller 7 iş günü içerisinde KuCoin hesaplarına yatırılacaktır. Umarım aramızdan birine 100.000 dolar çıkar diyorum. Her neyse, genel olarak kullanım bu şekilde. KuCoin'de bir hesap açacaksınız. Ardından orada 100 dolarlık bir işlem yapacaksınız. Spot piyasalarda al-sat yapacaksınız veya sadece alacaksınız. Ve bundan sonrasında da kenara çekileceksiniz. Tabii ki kenara çekilmeden önce şunu da yapacaksınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 100 dolarlık işleminizi yaptıktan sonra buradan buraya gelip katıla tıklayacaksınız ve katılacaksınız. Şöyle tıkladıktan sonra bakın kayıt başarılı diyecek. Katılmış olacaksınız. Bunu yapın. Ben şimdi burada yaptım. Ben katılmıyorum çünkü ben KuCoin'de al sat yaptım bu yıl içerisinde maalesef. Benim katılma hakkım yok. Ama buraya gelip buna tıklayacaksınız. Tamam mıdır? Eğer KuCoin borsasına da para göndermeyi bilmiyorsanız onu da hemen size hızlı bir şekilde anlatayım. Bunun için Binance kullanabiliriz. Çoğu kişi Binance kullandığı için Binance üzerinden anlatacağım. KuCoin'e maalesef IBAN yoluyla para gönderemiyoruz. Türkiye'de bir temsilciliği olmadığı için. Şöyle buradan Binance yoluyla göndermek için de cüzdan, spot cüzdanı, yatırma ve çekmeye tıklayalım. Buraya tıkladığımızda karşımıza bizim spot cüzdanımız çıkacak. Tether göndereceğimizi varsayalım. 100 dolar göndermemiz lazım ve USDT'de al işlemi yapmamız lazım etkinliğe katılabilmek için. Buradan çekmeye tıklamamız gerekiyor. Neden? Çünkü biz ne yapacağız? Binance borsasından para çekeceğiz, değil mi? Tıkladıktan sonra karşımıza çıkan sayfada şu bölümde bir coin seçmemizi istiyor. USDT yazalım. Çünkü USDT'de işlem yapmamızı istiyor. Şuradan USDT'yi seçiyorum.
Sonrasında tekrardan KuCoin borsasına geliyorum. Buradan cüzdanıma erişiyorum. Bakın burası benim cüzdanım. Ana hesabım. Ana hesabıma tıklıyorum. İstersen buradan böyle cüzdanıma erişebilirim. Bunu da göstermiş olayım hemen size. Sonrasında buradan bakın USDT. USDT'yi buluyorum. Ve ne yapıyorum? Yatırma bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra yatırma bölümüne bana bir ağ seçtikten sonra belli bir IBAN adresi gibi bir şey vermesi lazım blockchain ağı üzerinde. Burada TRC20'yi seçebilirsiniz. Çünkü en düşük gönderim ücreti burada. Bakın Tron ağı TRC20 gördüğünüz gibi. Bunu seçtikten sonra burayı kopyalıyorum. Bakın burayı kopyaladım. Şuradan kopyaladım gördüğünüz gibi. Tekrardan Binance'e geliyorum. Ve bunu buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra da burada da TRC20'yi seçiyorum. Bakın 1 dolarlık bir ücret varmış, gönderim ücreti. Gördüğünüz gibi buraya yapıştırdım. Bunu seçtim. Burada da USDT'yi seçtim. TRC20'yi seçtim. Buraya da 100 dolar yazarsanız şöyle 99 dolar olarak gönderiyormuş. Bundan dolayı 101 dolar yazarsınız ve otomatik olarak nereye gönderirsiniz? Çekmeye basıp onayları verip KuCoin hesabınıza gönderirsiniz. Ben de şu an BUSD olduğu için gönderemiyor maalesef. Dediğim gibi bu işlemleri bizim USDT ile yapmamız gerektiğinden dolayı bakın burada böyle belirtmiş zaten, her bir spot işlem için bir şanslı çekiliş bileti kazanılabiliyor. 100 dolara kadar olan her bir, yani 100 dolar ve üzeri her bir spot işlem için maksimum 5 adet kazanabiliyormuşuz. Her 100 dolarlık spot işlemimizde USDT'lik. USDT ile yapmamız gerektiği için USDT göndermemiz daha mantıklı. Gönderdikten sonra KuCoin'e zaten para hesabımıza geçecek. Geçtikten sonra şöyle yapabilirsiniz. Gelirsiniz alım satıma, spot işlemine gelirsiniz. En basitinden anlatıyorum. Tabi buradaki seçim size ait. Buradan gelip 100 dolarlık trade şifrenizi girdikten sonra 6 haneli 100 dolarlık bir Bitcoin alırsınız. İsterseniz sonra tekrar satarsınız. Aldıktan sonra da buraya gelip yukarıya çıkıp katıla basabilirsiniz. Evet, benim bu video için anlatacaklarım bu kadar. Genel olarak kampanya bu şekildeydi. Hem bu sayfayı hem KuCoin'in Telegram grubunu hem de %20 komisyon indirimli referans linkimi videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakıyorum. KuCoin'in Telegram grubuna katılıp orada da bir sorunuz varsa sorabilirsiniz veya videonun aşağısında yorumlar bölümünde bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım.